Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün bir online maç yapacağız. İnşallah bu korona döneminde sağlıklı durumdasınızdır. Videoyu izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Like atın ve abone olma butonunu gömçürün lütfen. Şu anki abone sayımıza göre çok güzel izleniyoruz gibime geliyor. Sayenizde güzel bir kanal olacağız. Evet, ben hazırım ve maça başlayalım. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Şöyle iyi herhalde aynen. Umarım sesi size çok gelmiyordur. Evet. Fenerbahçe Umut FC'ye karşı Ronaldo'nun vuruşuyla başlıyoruz. De Jong, Sadio Mane. Mane. Mane ne yaptı Mane? Mane bir şeyler yapıyor orada Mane. Mane olmaz Mane. Ve gol büyük ihtimalle. Evet. İlk golü yiyoruz. Dakika 3. Olmadı böyle ya. Ronaldo kaçtı. Gördüm orada. Ronaldo ve cevabımızı veriyoruz hemen. Hemen cevabımızı veriyoruz. Bir sürü alıyoruz orada. Mükemmel bir gol. Mükemmel kaçtı Ronaldo. Çok güzel bir gol. Direkt maç başında mükemmel oldu. Sadio Mane yine geliyor. Mane neymişsin sen be? Yürek yakan. Mane coştu bugün. Mane maşallah Mane. Ronaldo kaçtı. Oo! Hocam, hocam, hocam sarı kart hocam. Hocam bir sarı kartını alırım orada. Bir sarı kartını alalım oradan. Ne? Kart vermedi be. Şaka mı yapan bir hayvan? Şimdi Del Piero. Camavinga'yı geçti. Del Piero. Del Piero. Uzaklardan vurdu Donnarumma. Şimdi Donnarumma yine Mane'ye verdiler. De Jong, Messi, Mane kaçıyordu. Vermedi. Beckham. Şimdi aldı Del Piero. Del Piero önünü açtılar. Del Piero vurdu. Mükemmel bir gol. Del Piero.
Biraz daha uzaktan vurabilirdim. Jenerik olsun diye ama çok kararsız kaldım. Şimdi Mane'ye döndüler. Mane, rakip sinirlendi. Sadio Mane. Geri döndü. De Jong, Camavinga. De Jong. Mane gördü. Mane, Messi, Mane mükemmel paslaştılar oradan. Camavinga Ronaldo'yu gördü. Ronaldo dışarı Messi'ye döndü. Şimdi kontra atak sırası bizde. Messi uzun gönderdik Del Piero'ya doğru. Puyol karşısında. Del Piero çalımını attı. Del Piero. Del Piero geçirtmediler. 3 kişi bastılar utanmadan bir de. Adam 3 kişi basma düğmesini bulmuş ya. Şimdi Messi, Messi, De Jong'u geçebilecek mi? Geçemedi. Ginter'de kaldı top. Şimdi Mane, Messi gördü. Messi Ronaldo'yu görmek istedi. Yine top önünde kaldı Ronaldo'nun. Mükemmel bir bal ve mükemmel bir bal golü. Evet. Bal City ile karşı karşıyayız. Yine klasik Fenerbahçe, yapacak bir şey. Ronaldo. Şimdi Beckham. Ronaldo kaçtı. Yine aynı gol mü gelecek? Olmadı. Olmadı. Çok yakındık ama. Çok yakındı. Messi. Şimdi Beckham aldı. Del Piero. İçeride Messi. Messi. Hayır. Messi direkt vursan abim ya. Abi ne yapıyorsun ya? Pique giremedi. Pique. Tamam, çok güzel. Abi. Oo. Beyler olmuyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Puyol'da kaldı top. Ve ilk yarı 2-2 bitiyor. İlk yarıda 4 gol. Güzel bir gol. Güzel goller gördük. Karşılıklı. Umarım ikinci yarıda böyle geçer. Farklı oyunlar da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. İşte PUBG Mobile çekebilirim. Brawl Stars hesabım var. Onu çekebilirim. Başka da bir oyun oynamıyorum zaten. Varsa isteğiniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
O sırada size karşı takımın ilk 11'ini göstereyim. Unuttum onu göstermeyi. Evet, 102 Ronaldo'su var. Çok iyi. Güzel bir takımı var. Geldi mi? Geldi arkadaşımız. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. Umarım şu hatamız tutar da hemen gol atarız. Şimdi Chilwell, Del Piero, Ronaldo topu istedi ama olmayacak sanki. Evet, olmadı. Şimdi Messi, De Jong, De Jong'un önü açık. Mane'yi bekliyor. Mane geçebilecek mi? Boşalttı orayı Mane. Fabinho çok güzel depar açtı ama yetişemedi. Mbappe, Camavinga vurdu oradan. Out'a gitti top. Stoperleri çok uzun. O yüzden top bende kalsın diye bekler oynayacağım. Chilwell. Del Piero kaçıyor, gördüm oradan. Del Piero. Ama öyle pas mı olur be kardeşim ya. Del Piero yine mi taç? Evet. Giremedik araya. Stoper oynayacak gibi yok. De Jong oynadı. Messi girdi araya. Şimdi saldık Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo uzaklardan bir şut denemesi. Çok kötü bir şut oldu. Donnarumma yakın oynama tercih etti. Defansta pas yapıyor rakip. Bir top kaybı gelir mi diye düşündüm, olmadı. Süreye oynuyor. Ayıp değil mi yaptın kardeşim? Top kaybı Ronaldo, Ronaldo. Donnarumma'dan çok büyük bir hata geldi. Affetmedi Ronaldo. Sü. Sü. 3-2 oluyor. Umarım şu an karşılıklı gol atmayız. Oyuncu değişikliği yapalım. Şimdi Pepe'yi koyalım. Çok hızlı bir sağ açık cidden. Durduramıyorsun bazen. Mbappe'mizi koyalım. Sol açıkta Del Piero'yu. Ofansif orta sahaya Talisca'yı koyabiliriz. Hızlı bir ofansif orta saha olduğu için hızı ve falso çok iyi veriyor falsoyu. Cidden şu an 10 gol atırsam çok iyi olur. Yani sol ayağını mükemmel kullanıyor Talisca. Bir de bu şişirilmiş kart olduğu için çok iyi oynuyor. Yani normal sarı top olarak oynamıyor.
Evet, Ginter uzun gönderdi Mbappe'ye doğru, indiremedi. Top Messi'de kaldı. Messi çalımını attı. Cilvel'de kaldı top. Hakem avantajı bıraktı ama bırakıyor şimdi. Veriyor faulümüzü. Dakika 66. 3-2 öndeyiz. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Yine beke oynayacağım. Sakin olalım. De Ligt, Fabinho, şimdi Arnold, Pepe. Pepe çok tamam geçtik. Top bizde kaldı. Arnold, Pepe tekrar. Fabinho, Beckham. Beckham uzaklardan vurdu. Kötü vurdu. Top Donnarumma'da kaldı. Yakın oynuyor Donnarumma. Pepe alamadı. Ginter. Ginter ne yapıyorsun kardeşim? Messi. Bir zaman oynaması gereken benken karşı rakip zamanı oynuyor şu anda. Puyol. Van Dijk. Del Piero girdi gibi giremedi. Şimdi Mbappe. Talisca. Mbappe'yi gördük. Mbappe, Del Piero, Del Piero, Pepe. İndiremedik. Tamam, Talisca'da aldık. Talisca çok döndü ya. Çok fazla sola döndü. Rakip AFK kaldı. De Jong. Rakip af kaldı. Rakip pes etti şu anda. Adamı bezdirdik yani. O derece oynadık. Pepe şimdi ara pas atacakken maç bitiyor. 5 gol oluyor. Güzel bir maçtı. Rakibi bezdirdik. Evet. Üstünlük, top üstünlüğü ondaymış. Zaten son dakikalar çok top gezdirdi. Videoyu beğendiyseniz like ve abone tuşunu basalım, şöyle gömçürelim. Abonemiz ve like'ımızı arttıralım. Bu video 5 like gelirse ileriki günlerde PUBG Mobile vs videosu gelecek. Şu anlık kendinize iyi bakın. Görüşürüz.